Geçen gün bir iş görüşmesinde gitmeden önce bayağı bir şey okudum. Bir şey okumuştum. Özgüvenli görünmek istiyorsanız sandalye yok, yan masadan hemen bir tane çekip hemen otur. Ben de çektim. Çekerken Ethernet kabloları da geldi. Bilgisayar da düştü. Sonra hemen oturdum. Sonra hemen kalktım.
8. sınıftaydım ve hiç unutmam. Dershaneye bir çocuk geldi. Ben de bundan çok hoşlanıyorum. Teneffüste cesaretimi topladım gittim. Soyadını sordum. Bilmem dedi, güldü. Ben de buna ana avrat küfrettim gittim. Derste yoklama alınıyor. Hoca dedi ki Mert bilmem burada mı?
Bir gün otobüsteyim. Yanıma bir kız oturdu. Ne haber dedi. İyi dedim, senden ne haber? Böyle bir duraksadı. Otobüsteyim hayatım dedi. Baktım kulaklığı varmış.
Hangi birinden başlayayım? Adımın diğer bir anlamı rezillik zaten. Şok markete girdik. Kasanın önünde bekliyor. Ben de böyle kutuları çok tatlı olan sakızları çok seviyorum. Neyse kasanın önünde beklerken aa dedim, bu sakız yeni mi çıkmış? Elimi bir attım, prezervatif. Arkadaşım kolumdan tuttu. Gel buraya.
Bu benim çocukluk travmam. İlkokulda tahtaya kalkıp ders anlatacağım. Çalışkan, cool çocuk modu. Bir de hoşlandığım bir kız var o ara. Böyle onu kese kese kalktım. Özgüven tavan. Kızla göz gözeyim. Hep şu. Şu eli bir çektim abi. Şurada asma köprü var. Yeşil.
7-8 sene önceydi. Lisedeyim. Voleybol oynuyoruz. Hoşlandığım kız da böyle geliyor karşıdan, tamam mı? Amına smaca bir kalktım, tam vuracağım böyle püf etti arkadan bir ses. Böyle kıçımın kenarından bir soğukluk. Pantolon götümden paçaya kadar yırtılmış.